Herkese selamlar. Yine başka bir İngilizce içerikle daha karşınızdayım. Çünkü en fazla ne paylaşmamı istediğinizi sorduğum zaman genelde İngilizce üzerine oluyor. Ben de biraz daha bu aralar İngilizce ile alakalı video paylaşacağım. Bugünkü konumuz İngilizceyi nasıl daha iyi konuşuruz? Çünkü hepimizin genel problemi işte e, İngilizceyi biliyorum, öğrendim, gramerim çok iyi ama bunu maalesef konuşmaya iş geldiği zaman beceremiyorum. Peki nasıl bunu halledebilirim? Nasıl daha güzel konuşabilirim? Çünkü aslında dili öğrenmek demek sadece grameri bilmek e, ya da kelimeleri bir şekilde öğrenmiş olmak değil. Bunu gündelik hayata yansıtabilmek, bunu konuşmalara aktarabilmek ve hani birazcık daha İngilizce bildiğimizi göstermek. Sonuçta yazarak vesaire tabii ki bunu dile getirebiliyoruz ama konuşarak da aslında İngilizceyi iyi bildiğimizi karşı tarafa gösterebiliyor olmamız lazım. E, şimdi ben de size nasıl daha iyi İngilizce konuşursunuz bununla alakalı birkaç ipucu paylaşacağım. Birincisi ve aslında en önemli madde taklit ederek öğrenmek. Bu nasıl oluyor? Şimdi düşününce aslında biz Türkçeyi de doğduğumuz zaman Türkçe bilerek doğmadık yani. Ee, ama bu zamanla nasıl ilerledi? Biz birazcık daha işte etrafta sesler duyduk, ortama adapte olmaya başladık. İnsanların neler konuştuğunu duyduk. Ardından taklit etmeye başladık. Aslında bu taklit etme hani bütün dil öğrenme sürecinde gerçekleşen bir şey. Sadece biz bunu unutuyoruz. Yani hepimize sanki doğuştan böyle default Türkçe gelmiş gibi davranıyoruz ama aslında öyle olmadı. Hepimiz doğduğumuz zaman belli bir süreçten geçtik. Bir şekilde etrafımızı taklit ettik. Duyarak aslında Türkçeyi öğrendik. Dolayısıyla bu noktada da taklit ederek dili öğrenebilmek çok önemli. Bu ne demek oluyor? Bizim daha çok bu dille e, sarılıyor olmamız gerekiyor. Bu yüzden de bizim daha çok kendimizi buna aşina etmemiz gerekiyor. Yine geliyoruz tekrar aynı konuya. Daha çok yabancı film izlemek, daha çok yabancı müzik dinlemek, daha çok yabancı kitap okumak. Bu tarz şeylerle aslında daha fazla İngilizce kelime bilgisi edindikten sonra daha fazla duya duya kendimizi ilerletebiliriz. Kitap okuduğunuz zaman İngilizce dil bilginiz artacak. İngilizce film izlediğiniz zaman gündelik konuşma hayatına adapte olabileceksiniz. Şarkı dinlediğiniz zaman duyma yeteneğiniz gelişecek ve duyduklarınızı aksanına göre daha rahat kapabileceksiniz. O yüzden dediğim gibi İngilizceyi aslında yani dil olarak daha iyi öğrenebilmek, daha iyi konuşabilmek adına yapmamız gerekenlerin başında gelen şey taklit etmek. İkinci maddemiz ise kelime kelime öğrenmemek. Bunu expression olarak öğrenmek. Yani bunu bir deyim, bir kalıp olarak öğrenmek. Ee, burada ne demek istiyorum? Buna chunk based learning deniyor. Ne demek yani? Belli durumlarda geçerli deyimler, belli durumlarda kullanılan söz öbeklerini kullanmak. Örnek veriyorum. I need water diyorsunuz. Su istiyorum. Ee, burada normalde need fiili kullanılıyor. Need fiili, to need fiilinin nasıl çekimlendiğini, şahıslara göre, ortama göre, zamana göre nasıl tek tek çekimlendiğini öğrenmektense Bunun yanında siz direkt su istemenin nasıl gerçekleşeceğini öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bir söz öbeğiyle, bir deyimle bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi buna chunk based learning deniyor. Bu şekilde kelime kelime öğrenirseniz eğer e, bu sizi çok zorlayacak bir süreç olmuş oluyor açıkçası. Çünkü günün sonunda aslında e, zaten bunları gramer olarak oturtuyorsunuz ama oturturken bir yandan gündelik hayatta bunun nasıl kullanıldığını da bilirseniz İngilizceyi aslında çok daha iyi konuşabilirsiniz. Biz bu noktayı kaçırıyoruz. Biraz böyle İngilizceyi sanki iki artı iki eşittir dört bir matematikmiş gibi öğrenmeye çalışıyoruz ama aslında dil yaşayan bir şey. Dil aslında gündelik hayatta çok fazla kullanılan, her gün aslında içine farklı kelimeler giren, e, yaşayan bir canlı. Bizim de aslında bu şekilde davranıyor olmamız lazım. Biraz İngilizceyi konuşamıyor olmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Çünkü bir matematik gibi, bir geometri gibi belli kurallar ve kalıplar içinde bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Ama aslında bu şekilde söz öbekleriyle kendimizi geliştirirsek, evet grameri belki arkadan biraz hani toparlamak için hırslanmamız gerekecek ama yine de bu şekilde öğrenerek de kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Üçüncü madde aslında çok mantıklı ve hepimizin belki de bildiği ama kullanmadığı bir şey. Öğrendiklerinizi kullanın. Yani siz deminki maddeye dönecek olursak I need water kalıbını öğrendiyseniz e, bir durum gerçekleştiği zaman restoranda mısınız, işte arkadaşınızın evinde misiniz, kendi evinizde misiniz? Birine bu cümleyi kurun. Yani o ortamı, bu cümleyi kullanmanızı gerekecek şartı yaratın. Bundan sonra zaten o sizin sürekli aklınıza kalacak. Asla unutmayacaksınız. Çünkü o durum içerisinde bunu birebir olarak spesifik bir şekilde siz kullanmış olacaksınız. Bu şekilde olduğu zaman zaten asla unutmuyorsunuz. Çünkü beyniniz zaman, yer, olay bu tarz şeyleri birbirleriyle eşleştiriyor ve siz farkında olmadan bunu aklınıza yerleştirmiş oluyorsunuz ve bilinçaltınız kendi kendine bu dil öğrenme sürecini tamamlamış oluyor. O yüzden sizin bunu başlatmak adına yapmanız gereken şey öğrendiğiniz kelimeleri, cümleleri, kalıpları bir şekilde gündelik hayata yansıtmak. Bunları yaptığınız zaman zaten kendinizi konuşmaya da itiyor oluyorsunuz farkında olmadan. O zaman daha rahat İngilizce konuşabiliyorsunuz. Daha iyi bir şekilde İngilizce bilginizi dışa vurabiliyorsunuz ve artık o e, yüzdelik dilimden çıkmış oluyorsunuz. Hani İngilizce biliyorum ama konuşamıyorum diyen. Çünkü siz artık bu durumu yaratarak konuşabilen bir kesim olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden dediğim gibi o ortamı, o koşulu yaratmanız sizin için çok önemli. Dördüncü olarak bahsedeceğim madde biraz bir öncekiyle bağlantılı. Kendinizi konuşurken dinleyin. Bunu daha önce aslında e, listening ya da speaking'de nasıl ilerleriz temalı videolarımda biraz bahsettim ama e, bu gerçekten çok önemli bir madde. Kendinizi bir native speaker'a, yani doğuştan İngilizce bilen, o tarz bir ülkede yaşamış, doğmuş birine ya da İngilizcesine çok güvendiğiniz bir arkadaşınıza kendinizi dinletin. Hem siz kendinizi dinleyin hem de ona dinletin. Bu nasıl olabilir?
Örnek veriyorum, aynanın karşısına geçiyorsunuz, kendinize gün içinde yaptıklarınızı anlatıyorsunuz ya da bir olayı anlatıyorsunuz, güncel bir şeyden bahsediyorsunuz, çok sevdiğiniz bir sanatçının hayatından bahsediyorsunuz. Kendinize konuşmak için bir tema yaratın önce. Bunu yaptıktan sonra da konuşurken önce ses kaydı alın, kendinizi dinleyin. Zaten ağzınızdan çıkarken, konuşurken de dinliyorsunuz ama hatalarınız o kadar çok gözünüze çarpmıyor maalesef. O yüzden ses kaydı alırsanız sonrasında kendinizi daha çok dinlersiniz, daha çok yanlışlarınızı görürsünüz ve bunu düzeltmek için bir adım atmış olursunuz. Aynı şekilde bu ses kaydını eğer bir native speaker'a dediğim gibi ya da İngilizcesine güvendiğiniz bir arkadaşınıza atarsanız o da size yanlışlarınızı ya da doğrularınızı ya da ne yapmanız gerektiğini daha net bir şekilde söyleyebilecektir. Çünkü bazen biz de kendi hatalarımızı fark edemiyoruz. O yüzden başkasının yardımına ihtiyaç duyuyoruz. Bu noktada siz de bu şekilde destek alabilirsiniz. Beşinci madde aslında bu diğer bütün dört maddeyi birbirine kapsayan bir madde. Lütfen ve lütfen ayna karşısına geçin, motive olun, hayatınızı anlatın. Yani bir ayna karşısında konuşmak gerçekten düşündüğünüzden daha fazla size ilerleme sağlayacak. Gündelik hayatta ne yaşıyorsanız geçin onu anlatın. Bugün bunu yaptım, şunu yaptım, okula gittim, yemek yedim, arkadaşımla buluştum. Aklınıza gelebilecek tüm örnekler buna dahil. E, yapmanız gereken tek şey kendinize bunu anlatmak. Konuşmazsanız eğer gerçekten dil becerinizin gelişmesi biraz zor. E, bu yüzden size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle yılmayın. Geçin ayna karşısında kendinizi gün içinde olanları anlatın, kendinizi videoya çekin. Konuşmazsanız İngilizcenizin ilerlemesi maalesef mümkün değil. İngilizceyi en güzel ilerleten, İngilizce konuşmanızı en iyi şekilde geliştiren şey kendi kendinize İngilizce konuşmak. E, tabii ki eğer pratik yapabileceğiniz birileri varsa bunu karşılıklı bir e, diyalog haline getirmek tabii ki sizin için daha kıymetli olacak. Ancak bu imkanı hepimiz her zaman sahip olamadığımız için diyorum ki kendi kendinize konuşarak da bir şekilde buna fayda sağlayabilirsiniz. Ama yine de dediğim gibi böyle bir imkanınız varsa mutlaka kullanın. Böyle arkadaşlarınız varsa mutlaka kullanın. Hem ses kaydı atmak için dediğim gibi hem de birebir de bu diyaloğu sağlayabilmek için. Çünkü konuşmadan İngilizceyi öğrenmek, İngilizcenizi ilerletmek mümkün değil. Bir yerde gramer yükselirken, listening yükselirken, speaking böyle kalıyorsa bu sizin gerçekten dile yüzde yüz hakim olduğunuzu maalesef göstermiyor. Eğer İngilizceyi gerçekten iyi bir şekilde biliyorum, iyi bir İngilizce kullanıcısıyım diyebilecek kıvama gelmek istiyorsanız bunun için sizin speaking'inizi de aynı oranda yükseltmeniz gerekiyor. Bunu da yapabilmek için dediğim gibi bu dört beş aşamayı takip ederseniz eğer gün sonunda istediğiniz seviyeye gelebilirsiniz ve bu küçük adımlarla aslında İngilizce bilginizi de bir tık öteye taşıyabilirsiniz. Umarım videom bu noktada size faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda da size İngilizce aksan yapmaktan bahsedeceğim. Aksanımızı nasıl geliştirmeliyiz? Nasıl kendimize bu güzel aksanları katabiliriz? Ben mesela tamamen bir İngiliz aksanı aşığıyım. E, bu noktada da size yardımcı olmaya çalışacağım. O yüzden abone olursanız bir sonraki videomu da takip edebilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın.
When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had.
Oh, you're the one that I need.